Evet, gerçek bir evlilik değil. Çünkü gerçek bir evlilik bambaşka bir şey. Yani bizim evliliğimiz kağıt üzerinde olan bir evlilik.
Canım sıkkın ya anne. Canımın sıkıntısına tuz biber ol. Alo.
Beni abine şikayet etmişsin. Küçük mızmız kız çocuğu geri döndü herhalde.
İkimiz de abimin ne kadar zeki olduğunu biliyoruz anne. Benim bir şey söylememe gerek kalmadı. Ama iyi ki aradım biliyor musun? Benim de sana söylemem gereken çok önemli bir şey vardı çünkü.
Neymiş o?
Kenan'dan ayrılmayacağım. Duydun değil mi anne beni? Kenan'dan ayrılmayacağım. Benim başka söyleyecek bir şeyim kalmadı. Kapatıyorum o yüzden.
Sen ne konuştuğunun farkında mısın? Ayrılacaksın o adamdan, yoksa neler olacağını...
Hiçbir şey olmayacak anne. Biliyor musun? Senin bizi ayırmak için yaptığın her hamlede biz birbirimize daha da yaklaşıyoruz. Gene aynısı olacak. Yani sen istersen gene de dene. Keyfin bilir.
Önce abisi, şimdi de kendisi. Beni delirtmeye yemin etmişler.
Müsait misin?
Evet.
Nurşah iyi misin? Yani her şey yolunda mı?
Yani annem aradı az önce. Abim sanırım bize yaptıklarıyla alakalı onu bayağı bir azarlamış. Beni abine mi şikayet ettin dedi. Sonra tehditler savurdu. Falan. Klasik annem.
Anladım. Peki sen ne söyledin?
Yani ne söylerse söylesin hiçbir şey değiştiremeyeceğini söyledim. Öyle eğilip bükülmedim yani karşısında. Sen de rica ediyorum annemle muhatap olma. Benim hatırım için.
Ya muhatap olmam tabii ki. Ama sadece bunları mı söyledin yani? Başka bir şey söylemedin mi?
Kenan'dan ayrılmayacağım. Duydun değil mi anne beni? Kenan'dan ayrılmayacağım. Senin bizi ayırmak için yaptığın her hamlede biz birbirimize daha da yaklaşıyoruz.
Sen konuşmamızı mı duydun ki?
Ha, hayır, hayır. Yani sadece başka bir mevzu yaşandım diye merak ettim o kadar.
Yok. Bence bu kadar yeterli zaten.
Peki. Peki o zaman iyi geceler.
İyi geceler. Sonuçta bu evlilik kağıt üzerinde bir evlilik. Gerçek bir evlilik değil.
Bir tanem. Günaydın, erkencisin bu sabah, hayırdır? Ha? Gel.
Baba, sen neden burada yatıyorsun? Neden Nurşah ablamın yanında uyumadın?
Kızım. Şöyle.
Aa, küçük bir civciv bu sabah erken uyanmış. Hayırdır?
Neden babam yanında uyumadı?
Aslında baban yanımdaydı ama gece öksürük tutunca ben rahatsız olmayayım diye çıktı. Hadi gel biz seninle birazcık sabah keyfi yapalım.
Karnım çok acıktı benim. Kahvaltı edeceğim.
Prensesim benim. Önce bir babaya günaydın öpücüğü ver kocaman şöyle.
Karnım çok aç.
Anladın mı sence?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Huysuz uyandı herhalde bu sabah. Neyse ben şimdi ona güzel bir tost yaparım, hiçbir şey kalmaz. Neden yemiyorsun bir tanem? Bak en sevdiğin tosttan yaptım. Hem de her zamanki gibi.
Canım hiçbir şey istemiyor.
Hasta falan mı oluyorsun yoksa? Madem hasta olmuyorsun niye yemiyorsun ki o zaman? Açım demiştin.
O zaman açtım, şimdi değilim.
Ama benim omletime karşı koyamaz benim kızım değil mi? İstiyorsan bak gidip yapayım hemen ha. İster misin?
İstemiyorum.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Prenses, hadi hazırsan çıkalım bakalım.
Ha yok yok Fatih, ben bırakacağım prensesim okula.
Ben Fatih abimlerle gitmek istiyorum.
Tamam madem öyle tostunu beslenme çantana koyuyorum.
Biz çıktık.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah Allah. Sabah tersinden mi yandı herhalde?
Herhalde.
Neyse bu okuldan dönsün bir sakinleşsin. Oturacağım karşısına. Düzgün bir şekilde anlatacağım kardeşinin olamayacağını söyleyeceğim.
İnşallah anlayışla karşılar.
İnşallah.
Sen ne yapacaksın? Gidecek misin bugün abimlere?
Gideceğim, gideceğim. Sen de gel istersen.
Aman yok ben gelmeyeyim. Zaten dün gece de gerildik annemle. Bugün karşılaşmak istemiyorum onunla.
Doğru söylüyorsun. Hiç boş yere sinirim bozulmasın şimdi. Neyse o zaman ben gideyim. Hem gitmişken Hira'yı da görürüm. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.